Merhabalar. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Karar Gazetesi'nden Taha Akyol'a önemli açıklamalarda bulundu. Abdullah Gül'ün çıkışı çok sıradan, basit bir olay değil. Abdullah Bey çok fazla öne çıkmayı, AKP'yi ve Erdoğan'ı eleştirmeyi tercih eden bir siyasi isim değil. Ancak artık bıçağın kemiğe dayandığı belli. Abdullah Gül yurt dışında eğitim görmüş, çalışmış, Batı dünyasını yakından tanıyan bir siyasetçi. Görülen o ki Anadolu esnafı ve muhafazakar sermaye Abdullah Bey'e rahatsızlıklarını, şikayetlerini dile getiriyor. Abdullah Bey yıllardır ekonomiyle ilgileniyor, ekonomiyi yönetiyor adeta. Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı, Dışişleri Bakanlığı yaptı. Kendisini Başbakanlığı döneminde yakından tanıma fırsatım oldu. Her akşam o zaman daha çiçeği burnunda Hazine Bakanı olan Ali Babacan'ı arayıp günün rakamları hakkında bilgi aldığına, akıl verdiğine, öneride bulunduğuna ve eleştiri yaptığına şahitlik ettim. Eli sürekli ekonominin ve rakamların üzerindeydi. İş dünyasının hassasiyetini çok yakından bilirdi ve zor durumda olan ya da ihtiyacı olan iş adamlarına CHP'li, AK Partili demeden yardım elini uzatırdı. Bunlardan biri de Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki çok büyük bir metro inşaatının yapı merkezi tarafından alınması için çok ciddi şekilde devreye girip destek vermesiydi. Milyar dolarlık bir projeydi bu. Abdullah Bey'in bu çıkışı ekonominin beklendiği üzere sonbaharda büyük bir çöküşe gireceğinin ve önemli bir kırılma yaşanacağının göstergesi. Türkiye artık Erdoğan-Bahçeli rejiminin dayattığı kısıtlamalara ne demokratik olarak ne ekonomik olarak katlanabilecek noktada değil. Giderek kötüye giden bir ülke, içine kapanan, Fransa'dan Avusturya'ya, Mısır'dan Yunanistan'a kadar herkesle kavgalı olan, tek güç olarak savaşı gören, askeri gücü gören, içeride baskıyı gören bir rejimle çok daha fazla yoluna devam etmesi mümkün değil. Etmesi halinde ödenecek bedel daha da ağırlaşacak, tamirat masrafları daha yükselecek. O yüzden ben diyorum ki Abdullah Bey'in dediklerine kulak verelim ve çıkış yolu bulmak üzere ortak bir akılda buluşalım. İyi günler.